Beşinci Mektup. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Silsile-i Nakşi'nin kahramanı ve bir güneşi olan İmam Rabbani radıyallahu anh, mektubatında demiş ki: "Hakaik-i imaniyeden bir meselenin inkişafını binler ezvak ve mevacit ve keramata tercih ederim." Hem demiş ki: "Bütün tariklerin noktayı müntehası, hakaik-i imaniyenin vuzuh ve inkişafıdır." Hem demiş ki: "Velayet üç kısımdır. Biri velayet-i suğra ki meşhur velayettir. Biri velayet-i vusta, biri velayet-i kübradır. Velayet-i kübra ise veraset-i nübüvvet yoluyla tasavvuf berzahına girmeden doğrudan doğruya hakikata yol açmaktır." Hem demiş ki: "Tarik-ı Nakşi'de iki kanat ile sülûk edilir. Yani hakaik-i imaniyeye sağlam bir surette itikat etmek ve feraiz-i diniyeyi imtisal etmekle olur. Bu iki cenahta kusur varsa o yolda gidilmez. Öyleyse Tarik-ı Nakşi'nin üç perdesi var. Birisi ve en birincisi ve en büyüğü doğrudan doğruya hakaik-i imaniyeye hizmettir ki, İmam Rabbani de radıyallahu anh ahir zamanında ona sülûk etmiştir. İkincisi, feraiz-i diniyeye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmettir. Üçüncüsü, tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbiyenin izalesine çalışmak, kalp ayağıyla sülûk etmektir. Birincisi farz, ikincisi vacip, bu üçüncüsü ise sünnet hükmündedir. Madem hakikat böyledir, ben tahmin ediyorum ki, eğer Şeyh Abdülkadir Geylani radıyallahu anh ve Şah-ı Nakşibend radıyallahu anh ve İmam Rabbani radıyallahu anh gibi zatlar bu zamanda olsaydılar, bütün himmetlerini hakaik-i imaniyenin ve akaid-i İslamiyenin takviyesine sarf edeceklerdi. Çünkü saadet-i ebediyenin medarı onlardır. Onlarda kusur edilse, şekavet-i ebediyeye sebebiyet verir. İmansız cennete gidemez, fakat tasavvufsuz cennete giden pek çoktur. Ekmeksiz insan yaşayamaz, fakat meyvesiz yaşayabilir. Tasavvuf meyvedir. Hakaik-i İslamiye gıdadır. Eskiden 40 günden tut, ta 40 seneye kadar bir seyr-i sülûk ile bazı hakaik-i imaniyeye ancak çıkılabilirdi. Şimdi ise Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle 40 dakikada o hakaika çıkılacak bir yol bulunsa, o yola karşı lakayt kalmak elbette kâr akıl değil. İşte 33 adet sözler böyle Kur'ani bir yolu açtığını dikkatle okuyanlar hükmediyorlar. Madem hakikat budur, Esrar-ı Kur'aniye'ye ait yazılan sözler, şu zamanın yaralarına en münasip bir ilaç, bir merhem ve zulümatın tehacümatına maruz heyet-i İslamiye'ye en nafi bir nur ve dalalet vadilerinde hayrete düşenler için en doğru bir rehber olduğu itikadındayım.
Bilirsiniz ki eğer dalalet cehaletten gelse izalesi kolaydır. Fakat dalalet fenden ve ilimden gelse izalesi müşküldür. Eski zamanda ikinci kısım binde bir bulunuyordu. Bulunanlardan ancak binden biri irşad ile yola gelebilirdi. Çünkü öyleler kendilerini beğeniyorlar. Hem bilmiyorlar, hem kendilerini bilir zannediyorlar. Cenab-ı Hak şu zamanda İcaz-ı Kur'an'ın manevi lemaatından olan malum sözleri, şu dalalet zındıkasına bir tiryak hasiyetini vermiş tasavvurundayım. El-Baki Huvel-Baki Said Nursi.